Ağa, bizim rahmetli Zelal Sultan'ın sarayı burasıydı işte. Buyurun.
Odası toz olmuş, dolabı duman. Odası toz olmuş, dolabı duman. Uyan ahu gözlüm uykudan uyan. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Uyan ahu gözlüm uykudan uyan. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Ellerin elime değdiği zaman, ellerin elime değdiği zaman, İster ölüm olsun ister ayrılık.
Ağa, uzun zamandır kapısı açılmadı buranın. Ne bileyim, gelemedim işte. Yani bir içeri giremedim.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Zelal Sultan'ı bilirsin aga. Biraz titiz kadındı. Her şeyin üstüne işte böyle örtü atardı. Ne yapsın kızcağız?
Akşam olur karanlığa kalırsın.
Şunu da alayım ben. Aman.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Beni koyup ya dellere varırsın, beni koyup ya dellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Doktor, mekanları cennet olur inşallah.
Ya aga işte Zelal Sultan'la çocuklar öyle gözümün önüne geldiler.
Buraya gelmekle hata yaptık doktor. Acıların tazelendi.
Yok aga, yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
Doktor, Zelal kimdi?
Zelal. Zelal benim sultanımdı. Evimin neşesiydi. Gönlümün huzuruydu. Gül gibi çocuklarımın anasıydı. Of. Aga, evde de ağza atılacak hiçbir şey yoktur ha.
Tamam doktor. Ben köye gidip bir şeyler alıp geleyim.
Yok aga, şimdi hava kötü yani. Kararıyor zaten. Ben çıkayım. Burada zaten benim tanıdıklar çok. Onlardan akşam için bir şeyler alırım. Sonra onu hallederiz aga.
Peki doktor. Ben de çevreye bir göz atayım. Bir de albayla konuşayım, tamam mı?
Tamam, tamam aga.